Geldik sayılır, geldik sayılır, geldik sayılır. Evet, okula geldim. Ders var. Servisi kaçırdım. Bilin bakalım. Bir kere de erken gideyim. <laughs> Geç kaldık. <laughs> Arkadaşlar yine geç kaldım. Biraz çevreyi göstereyim. Çekelim. Saçlarım da böyle oldu ama gelirken bozuldu birazcık. İnşallah güzel çıkıyordur. Sanki birazcık şey gibi olmadı mı böyle? Şu gökyüzünün güzelliği peki. Şu an sosyal anksiyete benden korkuyor bence. Geldik sayılır, geldik sayılır, geldik sayılır. Yes. <laughs> Bu hastane çok güzel ya. Şunun güzelliğine bakın. Kocaman. Hastaneye girmek üzereyiz. Yes. Az kaldı. Geldik, geldik, geldik. Çok az kaldı. İnşallah bulabiliriz yalnız. Bu hastaneye her geldiğimde kayboluyorum çünkü. Yanlış gelmişim. Doğru gelsem şaşardım. Şu hastane. Hı.
Şimdi eve dönüş zamanı. Biraz otobüs bekleyeceğiz beraber. Burası Adalet Sarayı. Şu gördüğünüz yer. İnşallah hemen gelir.
Atar yani. O sırada utanma var biraz. O yüzden.
Evet, ben şimdi geldim. Yani geleli bayağı oldu. Sonra biraz işte yüzümdekileri falan çıkardım. Yani güneş kremim falan vardı. Onları çıkardım. Sonra onları da sizin için çekerim bir gün. Bugün çekemedim. Yorgun hissettim. Çünkü bugün ilk günüydü dahiliyenin. Gerçekten yorgun hissettim. Aslında çok fazla ders görmedik ama yine de bilmiyorum. Biraz uyudum. Yani gözümden de belli oluyor zaten. Bir saat kadar. Birazdan yukarıya ders çalışmaya çıkacağım. İnşallah. Evet arkadaşlar, öğrenci evi ganimetlerimize bakıyoruz şimdi beraber. Burada lahana sarması var. Peynirimiz var. Bunu da İzmir'den getirdim. İzmir'in peyniri çok güzel oluyor. Burada kekim var arkadaşlar. Birazdan yiyeceğim. Yani böyle börek var aşağıda. Yani en sevdiğim şey. Biliyorsunuz İzmir'den yeni geldiğim için annem bana bir şeyler yapmıştı. Onları yiyeceğim şimdi. Sonra tabii ki ders çalışmaya çıkacağım. Çünkü günü gününe tekrar etmem gerekiyor. Size de öneri olarak verdiğim gibi öğretmenimin önemli dediği yerleri üstüne yazacağım. Önemsiz dediği yerleri biraz daha burası önemsiz, burası geçmiş tarzı. Sesleri tekrar dinleyeceğim çünkü ben ses kaydı alarak çalışıyorum. Böyle.
Bu arada bu arkada gördüğünüz şeyler dağınıklık değil yani. Bakın bunlar benim arkadaşımın nişan şeysleri. Çok güzelmiş, çok beğendim. Bana da iki tane vermiş sağ olsun. Buradan mutluluklar diliyorum kendisine. Bunları fıs fıs olarak kullanmayı düşünüyorum. Çok mantıklı bence. Bakın şöyle bir dakika. Üzerim dezenfektan, biliyorsunuz biz hastaneye sık geliyoruz. Çok güzel yani. Şimdi ben tabii aile evine gidince birazcık fazla kaçırdım. Bir de annem bana fazla atıştırmalık yaptı şu an. Şu anlık bu atıştırmalıkları bitireceğim ama daha sonra kesinlikle bir şekersiz ve çok fazla hamur yemeden bir diyete girmeyi düşünüyorum. Ama tabii ki bu sağlıklı bir diyet olacak. Beraber de girebiliriz. Ben bu videoyu attıktan sonra inşallah gelmek isteyenler olursa beraber gireriz diyete. Ve gerçekten aldığım kiloları geri vermeyi planlıyorum. Çünkü kilo almayı hiç sevmiyorum. Kendime yakıştırmıyorum yani. Öyle. İnşallah kilo verebilirim tekrar. Yeniden. Böyle. Evet, diyete gireceğim dedikten 2 dakika sonraki menüm bu arkadaşlar. Ama ne yapalım yani? Ne yapalım? Annemizin yemeklerini yemeyelim, ne yapalım? Şimdi bunu güzel güzel yemezsem ne olacak? Bu arkamdan ağlar. O yüzden yiyorum. Yani şöyle. Anneciğim ellerine sağlık, çok güzel olmuş. <laughs> Birazcık odamda çalışmaya karar verdim. Çalışma odasına gitmekten vazgeçtim. Bilmiyorum neden ama vazgeçtim. Bakalım çalışabilecek miyim burada, merak ediyorum. Daha önce hiç denememiştim ama bugün odada tek ben varım. O yüzden denemek istiyorum inşallah. Bakalım. Evet, bugün gördüklerimiz şöyle. Şu 3 slide gördük bugün. Bunları tekrar edeceğim şimdi. Hadi başlayalım. Arkadaşlar siz dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Yani yatakta çalışmayın. Ama ben başlayacağım yani, merak ediyorum. But I think they call this love. Evet, bugünkü çalışmalarımı bitirdim. Aslında bu YouTube kanalı birazcık benim için bir challenge. Yani günü gününe her şeyi yapmaya, yetiştirmeye, hayatımı daha odaklı bir şekilde yaşamaya çalışıyorum. Sizlerle beraber yaptığım için de bunu yapıyorum. Yoksa kendi başıma olsam herhangi bir motivasyonum olmaz. Bu yüzden bu kanalı seviyorum. İnşallah sizler de benim gibi günü gününe derslerinizi tekrar edebilirsiniz. Hepimiz beraber hedeflerimize, hayallerimize ulaşalım. Bu kanalın açılma sebebi bu çünkü. Yarın yine hepinizle görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bugün çarşamba günü. Dün okul yoktu. Bugün böyle bir hafif güneş kremi sürdüm, çıktım. Arkadaşlarımı bekliyorum. İnşallah beni almaya gelecekler. Geç kaldık. <laughs> Evet.
Evet, derse geldim. Burası sınıfımız. Bomboş. Hava çok soğuk bu arada. Dışarısı aşırı dondurucu bir soğuk var gerçekten. Hastane okul. Hastane okul arasında bir şey. Yürüyüş. Hava gerçekten çok soğuk. Eksi 160 derece herhalde diye düşünüyorum. Böyle. Bu hastane ne kadar büyükmüş ya.
Büyük ya.
Şaka gibi.
Teknoloji <laughs> teknoloji istemiyorum. Sadece soru çözmeye iyi bu. Yani.
Ya bir de şey, hani o çiziyorsun ya, rengarenk kalemler var, sınırsız renk.
Ha, evet o. Maliyeti düşürüyor ama gözüm açmıyor.
Bak eczane şuralarda var.
Oraya gidemeyiz ki. Orası neresi Zeyno? Hiç gelmemiştim. Şey zaten eczane orada. Ekrem Ekrem falan şey diyordum.
Hastane çok güzel ya.
Evet, çok havalı.
Kocaman. Bunun başhekimi falan olsam çok havalı olurdum herhalde.
Ama her sanırım her bölümün bir başhekimi var.
Vardır.
Var var.
Nasıl yönetsin yani koca hastaneyi? Her klinik açmamız gerekiyor.
İşte o zaman mesleğinizi değiştireceksiniz. <laughs> Ne istiyorsunuz yani?
Arkadaşlar ben şey, babamdan hala harçlık istiyormuşum. Baba.
Size yeni bir günden daha merhaba. Bugün cuma, okula gideceğim. Servis bekliyorum ama servisi kaçırdım. Bilin bakalım. Bir kere de erken gideyim. Yok, geç geleceğim ileride. Bu arada bugün yine şehir hastanesine gidiyoruz. Şehir hastanesine indikten sonra biraz yürümem gerekiyor. Bir de o kısmı var yani. İnşallah geç kalmam. Böyle hepinize günaydın. Umarım gelir, yoksa derse bir saat geç kalacağım gerçekten. Sinirim bozuldu sabah sabah ve ders saat 10'da yani. 10'daki derste de geç kalmazsın yani.
Galyum 68 PSMA, galyum 68 işaretli karaciğer metastazı yapmadan venöz drenaj ile hiçbir durumun olması sebebiyle klinik onayı da 2013'te kabul edilmiş. Diğer
Nasıl buldunuz Çin Çerçonlu şeysini? Ben çok seviyorum bunu ya. Aşırı hoşuma gidiyor Çin alfabesi. Çin mi bu? Herhalde Çin. Herkese merhaba. Bugün bowling'e gidiyoruz arkadaşlarıma ya da bilmiyorum, sinemada olabilir. Biraz vakit geçirelim dedik. Yani sınavdan yeni çıktık malum. İnşallah güzel vakit geçireceğiz. Size bir şeyler çekeceğim inşallah. Evet arkadaşlar, buluşmamız sona erdi. Çok bir şey çekemedim çünkü gidemedik. Sinemada güzel bir film yoktu. Bowling'de yokmuş. O yüzden gidemedik. Wow, şurası çok güzelmiş. Yeni yıl ruhu.